Galatasaray'da Ajax maçını var. Peki şimdi geçelim Galatasaray'a. Galatasaray'da Ajax maçını genelde hep Osimhen haberleri arka arkaya vereceğim onun için. Dünya genelde hep Osimhen haberleri arka arkaya vereceğim onun için. Hürriyet'ten verelim. Osimhen haftanın 11'ine seçildi. Onu da verelim. Osimhen. Tayfun Bayındır. Uzun lafın kısası.
Kim o? <laughs> Ya maçtan sonraki değerlendirmeler, açıklamalar falan hepsi çok çok güzel de. Tekrar aynı noktaya geliyorum.
Ballon d'Or enteresan geldi bana. Aralarında onu cımbızladım ben.
O ne güzel bir şey, bir hedef koymuş kendine. Çok önemli bir hedef o hedef yani. Kim ne derse desin. Ve ülkesinde bunu birkaç kere dile getirmiş. Kolaylıkla şu performans sezon sonuna kadar devam ederse adaylardan biri olmaması yani haksızlık olur. Bu performans devam ederse haksızlık olur.
Avrupa'da da.
Evet, kesinlikle. Şu anda zaten aynen Avrupa şu anda zaten onu konuşuyor.
Yani hayır, takımın da devam etmesi
Ama ben dönüp dolaşıp şeye geliyorum. Yani 3 gol attığı maçtan daha çok maçtan 2 gün önce bizim medyamızın da çok geç gördüğü UEFA'ya verdiği o açıklama. Aslında o açıklama, biz yayında da bir kısmını konuştuk ya, açıklamanın tamamını izlediğiniz zaman aslında bu oyuncunun neden bu takımda bu kadar başarılı olduğunu, neden kendini ne diyelim yerden yere attığını konuşabiliriz.
konuştuk. VTR olarak verdik.
Ama artı daha eklemek gereken şey de var. Onu ısrarla da söylüyorum. Komple golcü noktasında artık rahatlıkla ilk 5'teki bir oyuncu. Komple golcü demek.
Avrupa futbolundan mı bahsediyoruz?
Tabii ki ben dünya futbolu derim.
Ha, dünya futbolundan.
Dünya futbolu derim. 3 pozisyon var. Hep söyle anlatacağım bunu bak. 3 pozisyon. İlk yarıda kaçırdığı 2 pozisyon var. Birincide hep dedim ya kendine asist yapacaktı. Ayağıyla topu kaldırdı. Tekrar vurdu. Ayak bedeninin kadar yukarı çıktı.
Napoli'de onu yaptı zaten bir kere.
Tabii.
Hatırlıyorsunuz.
Evet. Kalecinin dipten çıkarttığı çok yükselerek vurdu. Bir de attığı gol yere paralel. Yani çok az golcü uçarak dediğimiz kafa vuruşunu yapar. Onu yapanlara da bak böyle ilginçtir bak. Crouch'ta da vardı. O da 2 metre boyundaydı. O boyla röveşata Galatasaray'da atmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Voley.
Evet, röveşataydı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Enteresan.
Yani bu da muazzam bir beceri ve tüm hepsi birleşmiş. Biz şey diyeceğiz yani, iyi ki Galatasaray'la gelmiş anlaşılmış. Böyle bir oyuncuyu her hafta izliyoruz. Bu bir ayrıcalık noktasındayız. Geçmişte başka oyuncuları başka liglerde görürken maçtan maça değil de aradaki özetlerden izlerdik. Vay neymiş derdik. Şimdi bizim ülkemizde çok özel oyuncular var. En başında Osimhen var.
Bundan iki sene önce
Keyif alıyoruz diyeceğiz.
İtalya Ligi'nde Napoli maçlarını izlerken ne golcü ya, herhalde ya Madrid'e gider ya City'ye gider
Deniyordu.
noktasında izlenen bir oyuncuydu. Kimse Victor Osimhen'in Türkiye'ye gelebilme durumunu düşünmemiştir herhalde yani.
İhtimal bile olmuyordu biliyorsun.
Hani ihtimal dahilinde olmayacak bir şeydi çünkü o.
Hayal gibi.
Onun için diyorum yani. Zaten sabah da öyle demiş. Hayalde gerçek oldu demiş. Onu verelim sabahtan. Genel transfer olarak Mehmet Özcan böyle bir derleme yapmış. Şampiyonlar Ligi'ndeki başarının ardında yönetimin planlı hamleleri var. Osimhen, Singo, Sane, İlkay ve Uğurcan gibi nokta atışları yapan sarı kırmızılı kurmaylar yeni sözleşmelere çeyrek final bonusu koyarak motivasyon yükseltti. Victor Osimhen ise son vuruşu sahada gollerle yaptı diyor. Galatasaray'da en çok gol atan yabancılar Hagi 72, Icardi 67, Baroş 61, Gomis 51, Osimhen 46, Sneijder 45. Osimhen Icardi'yi yakalar mı bu sene? Yakalar bence ya.
Bence yakalar.
10, yani 20 gol atarsa, 20-21 gol atarsa Icardi'yi yakalıyor zaten. Ama Icardi de atmaya devam edebilir yani. <laughs> İşin bir de o kısmı var. İkisi de aktif olarak şu anda oynuyorlar ama
Ya şurada şu listeye bak. Osimhen santrofor, Gomis santrofor, Baroş santrofor, Icardi santrofor, Hagi.
Hagi ve Sneijder değil.
Evet. Çok özel demek ki 10 numaralar da gelmiş Galatasaray'a. Hep konuşuyoruz ya.
Sneijder.
Sneijder de öyle. Hacı'ya baksana abi, 70 gol atan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Sneijder bir de yani Inter'de kadro dışıydı ama prime döneminde geldi yani. En kıvamında <laughs> döneminde geldi Wesley Sneijder Türkiye'ye. Hani bazı oyuncuların transferlerini biliyoruz işte.
Aynen öyle. Ama işte
Hani eleğini asarak gelenler de olmuştu. Sneijder daha heybesinde çok şey vardı Galatasaray'a geldiğinde. O açıdan.
Hagi. Çok doğrusu ama Hagi bir başkaydı biliyorsun.
Ya Hagi.
<laughs>
Tabii canım yani. İşte yıllardır hep Hagi mı Alex mi? Hagi mı Alex mi?
Ya hiç o tartışmaya girmeye gerek bile yok. Yani Hagi kendi açısından çok farklı bir oyuncu. Alex bile diyordu benden daha iyi diye.
İşte mesela hep o konuşulur ya. Şimdi Hagi çok büyük bir figür. İşte Yanis oğlu Alanya'da oynuyor yani. <laughs> Hani
E canım, Cristiano Ronaldo da çok büyük bir fikir. <laughs> Oğlu da Antalya'da geldi, babasıyla birlikte gol attı. Ya bazen armut dibine düşmeyebilir.
U15'te. Evet. Şimdi Sane yeniden milli takımda. Onu verelim. Foto maçtan gelsin. Nagelsmann daha üst düzey birlikte oynamadığı için almadım demişti Leroy Sané'yi Galatasaray ilk transferinden sonra.
Hı hı.
Bu kez Lüksemburg ve Slovakya maçlarının aday kadrosunda yer alıyor Leroy Sané. Fenerbahçe'de Ederson da çağrıldı. Yani önemli oyuncular nazarında söylüyorum.
Evet. Sane için yüksek bir moral olur bu. Çünkü Galatasaray'a geldikten sonra Almanya'da bence çok haksız eleştirilere uğradı.
Yani Galatasaray'ı tercihiyle ilgili bazılarında kasıtlı olduğunu düşünüyorum. Ve o arada zaten bir onun da kötü oynadığı alışma dönemi vardı. Çağrılmadı milli takıma. Acaba bundan mı oldu? İşte Almanlar reaksiyon gösterdi. Bundan da seçilmedi ama öyle olmadı ki ortaya çıktı. Zaten Nagelsmann'ın açıklaması da var. Yakından takip ediyordum. Kendisiyle görüşüyordum diyor. Açıklaması var.
Görüşüyordun da niye o zaman ilk öyle açıklama yaptın derler. Bu açıklamayı yapmış çünkü yani basın toplantısında.
O derler tabii ama tabii. Derler ama artık o geçmişte kaldı der o da.
Şimdi Galatasaray için herhalde günün en sıkıntılı haberi Yunus Akgün'ün sakatlığı. Yaklaşık 6 ila 8 hafta forma giymeyecekmiş Yunus. Bir onu verelim arkadaşlar. Galatasaray'da kasık fıtığı tespit edilen Yunus Akgün'ün tedavisinin nasıl yapılacağına karar verildi. Ameliyat edilecek olan milli futbolcu önümüzdeki günlerde bıçak altına yatacak. Yunus ameliyat sonrası 6-8 hafta sahalardan uzak.
Bu işin en sevimsiz tarafı hem Galatasaray açısından hem milli takım açısından Yunus çok formdayken başına geldi bu durum.
Evet.
Yani gerçekten formda 10 maçın tartışması 8'inde banko oynar. O durumdaydı biliyorsun. Milli takımımızda da birçok maçta 11 başlıyor ya da hemen hamle oyuncusu oluyordu. Bunların hepsi <clears throat> çok formda, üst seviyede olmasından kaynaklanıyordu. Ve tam da en formda olduğu anda işte gel ameliyat masasına yat durumu. Tabii geleceğini de düşünecek. Futbolcu da, kurum da oyuncunun geleceğini, kendi geleceğini de düşünecek. Belki de doktor demiştir ki ne kadar çabuk yaparsak o kadar iyi olacak demiştir.
Geçmiş olsun diyelim Yunus Akgün'e.
Evet.
Beşiktaş'a geçelim. Orkun Kökçü'nün açıklamaları var. Dersimi aldım, gerekeni